Sizce arkadaşlar bakirelik önemli mi?
Bence önemli.
Çok önemli.
Çünkü ilk... <laughs>
Ben konuşabilmiş. Yani sıfır arabaya mı binmek istersiniz yoksa bir ikinci el arabaya mı? Bunun kadar önemli yani.
Katılıyorum.
Bence önemli. Bizim bölgeye göre önemli.
Neresi efendim?
Diyarbakır. Ya bence erkekler yapar, kadınlar yapmaz. Bence öyle. Yani bizim bölgeye göre kadın bakire olması gerekir.
Bakirelik bence önemli. Neden önemli? Çünkü ilk gerdeğe girince ben yapmak isterim. Erkek yapar abi. Erkek yapar bence.
Sizce bakirelik önemli midir?
Yani kadınlar için mi, erkekler için? Yani önemlidir. Kadınlar için tabii ki de, erkeklerin bakireliği yok yani.
Önemli tabii abi. Önemli olmaz olur mu ya? Abi şimdi evleneceksin sen. Şimdi alacağın kadın illaki temiz, namus arıyorsun değil mi? Yani sen olsan alın mı? Alma. Erkek yapar, her zaman yapar yani.
Efendim çocukken ne olmak istiyordunuz, şimdi ne oldunuz?
Küçükken doktor olmak istiyordum, şu anda eskortum. Evet, bu mesleği şu anda icra etmekteyim. <laughs> Bu benim altın bileziğim. <laughs> Yes.
Tercihiniz mi bu?
Yani hayat standartları diyelim.
Mecburluktan mı oldu?
Evet, aynen. Çok mecburum yani.
Ellemeyi sevdiğin üç şey.
Ellemeyi için dudağımı, gözümü bir de kalçamı.
Kendi kalça.
Ha, bayılıyorum abi. Yumurta gibi kalça var bende. Genellikle her akşam yatarken öyle.
Azra'nın götü. <laughs> Para, araba.
Erkeklerin poposu. Ondan sonra bu kadar ya. Başka yok. Erkeklerin poposu.
3 tane dersek sınırlandırmış oluruz. <laughs> Benim ayak fetişim var. Ayakları ellemeyi severim. <laughs> Kaslı bacak.
Dilara'nın <laughs> memeleri. Sonra dudağı, saçı. Evet, Dilara'yı ellemeyi seviyorum. <laughs>
3 tane mi? Abi göt. Abla sen duymuyorsun değil mi? Meme. Daha da sayayım mı? El bir de.
Götmeme. Lezlere buradan sonra LGBT'yim ben bu arada. Lezler beni ekleyebilir. Sümeyye. Arada bir erkek bulamayınca kadınlara sarıyorum normal olarak.
Lezbiyen, öp beni.
Aşkım ne yapıyorsun? Bu arada bu yeni sevgilim, tanıtayım. Evet. Şu an kameralar karşısında yapamayız ama.
Kalkınca inmeyen şey nedir?
Kalkınca inmeyen şey... Yeterli oldu mu?
Kalkınca inmeyen şey. Ha. Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bak.
Aldatıldım, yatakta bastım. Aynen yatakta bastım, kadını kaldırdığımda yatağımdan bok çıktı. Anal seksle sevişip yatağıma sıçmışlar. Bu trajikomik bir travma olarak bende kaldı yani. Ve sonra mal gibi ben o adamı affettim falan. Artık şu an hayatımda değil tabii ki kendisi. Toksik bir ilişki oldu çünkü artık yani toksikleşmeye başladı ilişkimiz. Ben de salaktım birazcık o zamanlar. Böyle şeylerin ne kadar ciddi olduklarının farkında değildim. <laughs> Sonra işte bok çıktı muhabbeti gerçekten çıktı yani. Bok çıktı yatağımda. <laughs> Böyle. Ama çok iğrençti. İshal böyle bok vardı ya. Karı hatun yatağıma sıçmış ve ben diyorum ki yatağımda neden bok var?
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Bunu gördüm.
Ben aslında görmemem gereken bir şey görmedim de şu ana kadar görülmemesi gereken bir şey görüldü.
Görülmemesi gereken neyi gördünüz?
Seni de gördük.
<laughs> Yavaş öyle. Bir akrabamgildeydim. Onlar evde tekti. Bir sevgilisiyle ve ben kuzenim diyeyim. Kuzenimin direkt odaya girdiğimde çok yanlış şeyler görmüştüm.
Ben de kız arkadaşımın yanına gitmiştim. Erkek arkadaşıyla yatakta basmıştım.
Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Abi açık sözlü olabiliyor muyuz? Babam porno izlerken gördüm. Çok kötüydü.
Yaşamak için son 60 saniyeniz kaldı. Ne yapardınız?
Hayat abi şimdi de yaşamıyoruz ki zaten.
Hayır, son 60 saniyen kaldı.
Son 60 saniyem kalsa abi yemin ederim hırsızlık yaparım.
Ne çalardın?
Abi telefon çalarım.
Ne yapacaksın ki telefon?
Abi 60 saniye var yani. Telefon çalıp tuvalete koşarım. 60 saniye kalmış abi sonuçta.
Tuvalette ne yapacaksın?
Abi cehennemde yasak öyle şeyler. Ben de tuvalette yaparım abi. Onlar açıkta abi tuvalette porno izlerim. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü abicim şu anda benim kendi telefonum yok abi. Onu da sattım. Dediler ki öldüreceğiz seni dediler, sattım abi. Abi tuvalete girer 2 dakika hani şöyle hızlılar var ya abi. Hızlı hızlı alırım. Tam öleceğim dakika abi. Hadi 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 hadi. En sonunda abi ya hak. O gelince ben de öbür tarafa.
Bu zamana kadar işlediğiniz en büyük günah neydi?
Sevdiğimi aldatmaktır.
Sevdiğinizi.
Aldatmak, evet.
Eşimi aldatmak. Evliyken aldattım işte. Yo. Değildi. Şeklim vardı, mağazam vardı. Cahillik. Pişmanım tabii. Yok. Ayrıldım zaten ondan sonra.
İşlediğim en büyük günah herhalde gruba girdim.
Efendim?
Gruba girdim.
Kızla sinemada yaptığım bir şeydi herhalde yani. <laughs> En büyük günah bu. Ama farklı bir şey yani. Hani o kadar büyük bir şey değil. Öpme gibi. Oral. Aynen. Kibarcasına oral yani.
Tatmamam gerekip de tadına baktığım şey mi? Abi söyleyemem ki bu var. Bir kızın spermi herhalde ya.
Vallahi tatmamam gereken neyi tattım? Çiş.
Cidden mi?
Evet.
Kiminkini?
Kendiminkine. Yanlışlıkla yaptım. Güzel değildi, çok iğrençti. Yo, <laughs> üzerime işemedim. Bardağa koydum. <laughs> Babama kakalayacaktım şeftali suyu diye kendim içtim sonra.
Akşam eve çocuğunuz bu şekilde gelse tepkiniz ne olur?
Valla anasını siker öldürürüm kendini ben. Allah yazdıysa olsun o günleri. Sabah akşam kırbaçlarım anasını da kendini de. Şu saça baksana, bir evlat mı olur Allah'a? Ben dövme yaptırsam babam beni eve koymaz. Bir de saçım böyle boyatıcı.
Tabii şimdi evdekiler böyle olduğumu bilmiyor.
Allah yardımcı olsun öyle mi? İyiyken baban seni tanımıyor o zaman. Baban tanısa bile yapmazdı. Sonra da zevksiz gecenin mahsulü gibi olursun aynı.
Evden kovarım. Yani evden kovarım tabii ki. Şu tipe bakar mısın? Maymun gibi.
Çocuğunuz bu şekilde eve geldi. Ne yapar?
Gebertirim kendini, bu ne ya?
Keser doğrarım ya. Türkiye'de böyle bir şey olabilir mi?
Ya o tipe saygı duyuyoruz da ama olmaz yani, yakışmaz. Saygı duyuyoruz. Kesinlikle kardeşimize saygı duyuyoruz.
Çocuğunuz bu şekilde eve geldi. Tepkiniz ne olur?
Amına koyarım.
Ne yapardım? Tekme tokat dalardım.
Neden?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.